Bugün sizlerle birlikte Super Bear Adventure'daki tüm gizli yerleri gösteriyorum. Şimdi gizli yerler ve gizli detaylar. Şimdi ilk başta buz diyarına gidiyoruz. Buraya gidiyoruz. Hemen bura. Gidiyoruz. Sonra böyle yapıyoruz. B'ye basılı tutuyoruz. Gidiyoruz. Şimdi burası böyle bir gizli yer var. Bir dahaki bölümde hmm, nasıl uçak ya yok ya da bir, bir dahaki bölümde tek seferde tüm oyunu bitirmeye çalışacağım. Ee, yetmiş beş like gelirse öyle bir şey yaparım. dört yüz abone olmamıza çok az kaldı. Lütfen destek verin. Sonra koca eve gidiyoruz. Koca ev. Şimdi koca evdeki gizli detay şu. Bakın burada bebek kurtarıyoruz. Sonra gelin buraya. Buradan çıkın. Sonra buradan böyle. Sonra burada bebek kurtarıyoruz. Sonra orada bebek kurtarıyoruz. Gördüğünüz, gördüyseniz tabii. Orada bebek kurtarıyoruz. Yani anladığınız her yerde bebek kurtarıyoruz. Koca ev. Sonra koca evin en üst katında bir tane gizli detay daha var koca evde. Koca evde iki tane daha gizli detayımız kaldı. Buradan çıkıyorsunuz, bu gizli detay. Buradan atlıyorsunuz. Çarpsanız da bir şey olmuyor zaten. Ama bence buradan çıkmak yerine böyle kendinizi aşağı salarsanız daha basit ulaşabilirsiniz. Buraya giriyorsunuz. Böyle atıyorsunuz kendinizi. Hop, ulaştık. Şimdi koca evin şurasında böyle bir tane işaret var. Bunun ne anlama geldiğini bilmiyorum. Ama bir tane çizgi filmde buna benzeyen bir tane doktorumsu bir karakter vardı. Aranızdaki çoğu kişi bunu biliyordur zaten. Şimdi ikinci detay için buraya geliyorsunuz. Böyle B basılı tutup aşağı gidiyorsunuz. Sonra Sonra buradan böyle gidiyoruz. Buradan mıydı? Şimdi ee, bakalım. Buradan mıydı? Evet, buradan. Buraya gidiyoruz. Burada bir boşluk var. Buraya gidiyoruz. Sonra böyle gidiyoruz. Sonra burada ninja kaplumbağalar ve pizzalar oluyor. Böyle yapın. Oyuna güzel bir ekleme olmuş aslında, beğendim. Aslında bunlar da böyle savaşmamız falan öyle daha güzel olabilirdi ama yine de güzel bir ekleme olmuş. Şimdi ikinci eklemeye geçiyoruz. Gizli yer mi? Ekleme mi? Bakalım bakalım. Çöle gidiyoruz. Şimdi çölün böyle buradan gidiyoruz. Orada çıkmanıza gerek yok. Şimdi bakın burada bir yumurta var. Bu yumurtayı farklı yerlerde aynısını görebilirsiniz. Görebiliyorsunuz. Mesela burada. Buraya sizi fırlattı. Şimdi buradan hemen şu A T V'ye biniyoruz. Önce şu yumurtayı bir göstereyim. Sonra bir tane daha gizli, gizli yeri, gizli saklı stickerları biliyorsunuzdur. Onlardan bir tane birkaç tane ya da onları başka bir videoda göstereyim. Bakın burada da bir tane aynısından var. Şimdi tüm ayıları kurtarmadığım için yakınlaştıramıyorum çöldeyken kameradan. Şimdi o bir tane ya da bir tane sticker'ın yerini göstereyim. Şimdi buradan geliyorsunuz. Ben aldığım için belki göstermeyebilir. Buraya geliyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz. Göster. Burada gizli çıkartma bulundu diyor. Bir tane çıkartma burada. Ama oyundaki tüm çıkartmaları yerini göstermemi istiyorsanız e, bu yok, bu video değil. Öbürkü videoya elli like gelecek. Gel gelsin öyle tüm gizli stickerları göstereyim bir dahaki videoda. Kanalımıza destek olmayı unutmayın. dört yüz abone olmamıza çok az kaldı. Şimdi ikinci gizli detaya geçiyoruz.
Şimdi buradan gidiyoruz. Burada kovan var zaten. Burası herkesin bildiği bir yerdir. Ama burası oyunun son yeri. Burada birazcık ilerleme kaydedip ben biraz hemen başlatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi buraya kadar geldim. Şimdi burada bir gizli detay var. Bak buraya çıkmadan hemen böyle atlıyorsunuz. Bakın orada bir satıcının kafası var. O satıcıyı herkes biliyordur. Orada kafası duruyor. Şimdi son ve son detay, son gizli detayımıza geçiyoruz. Orada oyunu bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunu bitirdim. Şimdi size gizli detayı gösteriyorum. Şimdi burada bir tane adam var. Bunun elinde bir tane telefon var. Telefona yaklaştırıyorsunuz. Bunun elinde bir köy var. Yani onun köyü alanına göre. Şimdi bitti. Bir dahakine oyunu baştan sona bitirmemi istiyorsanız yetmiş beş like atmayı unutmayın.